Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tek son olarak artık dönem artık bitti arkadaşlar. Son olarak zarflar konusunu işleyeceğiz sizlerle birlikte arkadaşlar. Hemen şöyle zarflar konumuzu, zarflar ve kip ekleri, kiplerde yazalım buraya arkadaşlar. Hemen ara tatilde uzun süredir video atamıyoruz ama arkadaşlar inşallah kusurumuza bakmazsınız. Çünkü ara tatilde hangi konuların tam olarak işlendiğini öğrenemediğimiz için daha atamadık ama çok konuşmadan, boş konuşmadan başlayalım. Evet, şimdi ilk önce zarflar. Arkadaşlar zarflar fiillerini, zarfların anlamı cümlenin anlamını zaman, durum, yer, yön, miktar ve soru olarak tanımlayan kelimelere deniyor arkadaşlar zarflar. Şimdi bakın, Cemre hızlıca yürüyor. Nasıl yürüyor? Hızlıca bakın. Burada hızlıca ne olmuş? Belirtmiş. Bak burada hızlıca belirtmiş. Nasıl, ne sorusunu sorduk? Nasıl sorusunu sorduk arkadaşlar. Bu arada bu video bir tekrar, böyle bir tekrar şey olması için arkadaşlar, tekrarları tekrar olması için. Neyse devam edelim. Tatile cuma gideceğiz. Ne zaman gideceksiniz? Bakın ne zaman sorusunda soruyoruz buraya. Az param var. Ne kadar param var? Miktar belirtiyor burada bakın. Miktar belirtiyor. Ve zarflar arkadaşlar, MEB'in kazanımları var. Zarfların metine katkısını açıklar diye bir kazanımız var. O yüzden zarfları çok güzelce öğrenmemiz lazım. Hemen başlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar zarfları 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 1, 2, 3, 4, 5 başlıkta inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk başta zaman zarfını işleyeceğiz. Eylemlerin anlamlarını zaman yönünden niteler. Bakın sorusu ne zaman? Mesela bir örnek verelim. Saat 7'de parka ineceğim. Parka ineceğim. Bakın ne zaman parka ineceksin? Saat 7'de. Gördünüz mü? Bakın bu bir zaman zarfı oldu. Şuradaki saat 7. Tamam mı? Ama bakın ineceğim. İneceğime soruldu bu soru. Tamam mı? Mesela park saat işte neyse ineceğim arkadaşlar saat. Bakın bu zarf. Eylemlere geliyor. Yani eylemlere katılıyor. Yani arkadaşlar fiillere geliyor. Bakın fiillerde. Ama fiiller değil isimlere sorulursa ne oluyor arkadaşlar? Onlar da sıfat oluyor. Bunu unutmayalım. Karıştırılabiliyor bazen. Zaten sorularımızda da var. Yer yön zarfı var arkadaşlar. Yer yön zarfı bir eylemin yer yön niteliği katıyor bir eyleme anlamına. Nereye sorusunu soracağız. Mesela nereye bırakayım? Şöyle düşünün.
Yer yön zarfı. Mesela diyoruz ki aşağıya bırak. Mesela eşyaları aşağıya bırak cümlesinde eşyalar aşağı, o aşağı yer yön mesela. Yer yön şeyi, yer yön zarfı. Duruma geldiğimizde durum belirtici, yani zarfı da denilebilir. Belirteç, zarf, belirteç şeydir. Eş anlamlıdır. Şurada zarf yazalım, unutmayın arkadaşlar. Eylemlerin ne şekilde, nasıl, ne için yapıldığını belirtiyor ve nasıl sorusu. Mesela az önce şurada sorduk arkadaşlar. Şimdi bakın ne dedik? Cemre nasıl yürüyor? Hızlıca. Demek ki bu neymiş? Durum zarfı. Anladık mı? Bakın ne diyor burada? Eylemlerin ne şekilde ve nasıl sorusuyla arkadaşlar eylemleri yapıyormuş. Bize dedik ki burada Cemre hızlıca yürüyor. Bakın nasıl yürüyor? Hızlıca ve burada Cemre'nin yaptığı zarf, yani kullandığı zarf hangisi? Durum zarfı arkadaşlar. Hemen gelelim diğer tarafımıza. Miktar zarfı, soru zarfı kaldı. Miktar arkadaşlar, miktar zarfı da eylemi azlık, çokluk, birazlık ve benzeri yönlerden belirtilen zarf. Sorusu ne kadar? Mesela şu kağıdın arkasına yazalım. Mesela diyelim ki 8 kilogram un aldım. Hemen sorumuzu soruyoruz. Diyoruz ki ne kadar un aldın? 8 kilogram. Ne kadar sorusunu sorduk. Ne kadar un aldım bak. Aldıma soruyoruz. Una sormuyoruz. Ne kadar aldın? 8 kilogram. Anladık mı? Ama burada isim olsaydı bakın bu bir fiil. Ama isim olsaydı ne olacaktı? Bu sıfat olacaktı. Sıfatlarla zarfları karıştırmıyoruz. Bakın miktar kelimeleri var. Çok, az, fazla. Mesela tekrar buraya gelelim. Fazlaca, fazlaca mum var. Bakın bu fazlaca ne kadar mum var? Ama bakın bu fazlaca ne oluyor? Sıfat. Neden? Bakın burada bir eylem yok. Bir fiil yok. Anladık mı? Fiil yok. Miktar zarfları çok az işte. Az yürüdüm mesela. Ne diyelim? Ev mesela diyelim ki ev uzakta olduğu için çok yürüdüm. Çok yürüdüm diye bir cümle mesela. Ne kadar yürüdün? Çok yürüdün. Tamam mı? Bu şekilde. Sonra soru zarfı diyorum. Soru zarfına geldiğimizde ise arkadaşlar ne oluyor? Bakın soru zarfı da ne, nasıl, ne için ve benzeri. Tamam mı? Şey yok, eki yok. Biz soru sorup bulmuyoruz. O da soru zarfı arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Şimdi zarfları diyor, türlerini diyor, ayırın diyor. Hemen ayıralım kanka. Dün size gelecektim. Bakın.
Zarfları türüne ayrılalı. Yüksek bir ihtimal karışmış bu. Güzel konuşuyor. Ha, evet. Şimdi diyor ki nasıl konuşuyor? Nasıl konuşuyor? Güzel. Nasıl? Nasıl? Yani sorusu, nasıl sorusu neydi? Nasılın cevabı neydi? Durum zarfı. Durum. Ha, burada da ne zaman gelecektin? Dün. Ne zaman yani? Zaman zarfı. Zaman zarfı. İçeriye girdik. Nereye? İçeriye. Nereye sorusu da yer yön değil mi? Yer yön. Değil mi? Evet. O bina çok büyük. Şimdi çok büyük olunca ne oluyordu arkadaşlar? Miktar arkadaşlar. Miktar. Miktar. Bu miktarı da nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bir saniye kalem değiştirelim. O bina çok büyük. Tamam mı? Ama burada ne oldu? Burası zarf değil arkadaşlar. Burası bir sıfat. Çünkü bakın burada bir eylem yok. Sıfat bu. Miktar zarfı gibi gözüken, o yüzden kalem değiştirdim zaten, sıfat bakın bu. Okey. Pek fazla beklemedik. Beklemek bir eylem olduğu için fazla bu sefer burası işte miktar zarfı. Miktar zarfı. Bunları aşağıya indir. Bakın nereye indireyim kanka? Bunları nereye indireyim kanka? Bana cevap ver. Aşağıya. Yani nereye sorusunun cevabı neydi? Bakın burada. Nereye sorusunun cevabı neydi? Yer yöndü arkadaşlar. Yer yön zarfı. Zarfı. Nasıl anlatıyorlar? Bakın. Nasıl anlatıyorlar? Soru işareti. Nasıl? Bakın. Burada ne diyorduk? Nasıl? Nasıl yazmışız. Nasıl sorusunun cevabı neydi? Nasıl anlatıyorlar? Ne zarfı? Soru zarfı. Şimdi bakın burada diyor ki yer yön zarfı vardır. Altını çizin. Hangisinde yer yön zarfını bulacağız ve altını çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi berberden çıkınca eve gel. Şimdi bakın yer yön zarfında diyor ki yer yön zarfında şeylerimiz neydi mesela bizim? Aşağı, mesela yer yön zarfında aşağı, işte yukarı, sağ, sol gibi değil mi? Şimdi eve gel diyor. Yer yön diyor. Burada var mı? Yok. Çünkü bakın burada bir zarf var. Nereye zarfı? O da ne? Evet burada zarf var. Nereye? Nereye bakın. Nereye sorusunu soralım. Nereye sorusunu soralım. Nereye? Eve. Bir kadar. Bu kadar. Bina o kadar yüksek ki çık çık bitmedi. Burada bir zaten bir zarf nasıl bitmedi? Nasıl bitmedi? Çık çık. O da zaten nasıl sorusunun cevabı durumdu. Ne şekilde? Ama burada gene yer yön zarfımız yok. Yani burada yok. Yok.
Şu eşyaları aşağıya koy. Bak burada zaten çok belirgin bir şekilde ne zarfımız var arkadaşlar? Yer yön zarfımız. Şuradan yer yön yazalım arkadaşlar, yapıştıralım. Köylüler erkenden tarlalarına gider. Şimdi burada bir zarf var. Soralım giderler nereye gider? İşte nereye gider arkadaşlar? Yer yön zarfı bakın. Nereye sorusu. Unutmayalım bak. Nereye sorusu. Nereye sorusu önemli bakın. Tarlalarına gider. Altını çizmeyi unutmayalım. Bak burada da aşağının altını çizdik. Burada da gene yer yön yazalım. Evet. Hemen diğer şeyimize geçelim ve arkadaşlar fiillere geldik, kiplere geldik, fiil kiplerine geldik, haber kiplerine, dilek kiplerine geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışık hızına ilerliyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi şimdiki zaman var, geçmiş zaman var, gelecek zaman var. 5, burası haber kipleri 5 başlıkta, burası da 4 başlıkta inceleniyor arkadaşlar. Şimdiki zaman var. İyor. Şu anda yaptığımız şeyleri belirtiyor. Yani mesela şu an ben konuşuyorum. Yorum bak. Iyor. Bakın görüyor musunuz? Hatta şeyle yapalım. Mesela yazı yor um. Bakın burada ne arkadaşlar var? Kişi eki var yani. Um arkadaşlar. Ben iyor bakın. İyor eki burada. İyor. Mesela seviyor, seviyor. Bakın şu iyor var. Bakın dümdüz bir şekilde seviyor. Şu anda seviyor ama gelecekte sevecek mi bilmiyoruz. Geniş zaman var. Geniş zamanda rutin. Mesela her sabah kalkarım. Kalkarım. Bakın ar burada, er, ar, ır, ır da burada. Er, ar, ır, ır. Kalkarım bakın ne oldu? Geniş zaman her sabah kalkarım. Yemek yerim. Yerim bakın yerim yemek. Yerimdeki yerim. Yerimdeki neye bakın? Er. Bir dakika dur. Yerim. Her sabah. Yerim. Okey. Bu kadar basit. Gelelim buraya. Duyulan geçmiş zaman, yani duyulan dedikodu eki diyoruz biz bakın buraya. Dedikodu eki diyeceğiz bakın buraya. Çünkü şöyle Ahmet'in oğlu işte Mehmet'in kızı kocaya kaçmış. Bakın mış mış duyulan mesela kaza yap mesela şöyle bir tane boş kağıda şu kağıdın arkasına yazalım.
Kaza yapmış. Yapmış. Görmedim ama duydum. Birinden duydum. Mesela kardeşim mesela yan odada, ben bir ses mi patır kütür benden ses çıkıyor, tamam mı? Annem gidiyor, diyor ki ne olmuş? Abi, Betül de diyor ki kardeşimin adı. O da diyor ki yani o da diyor ki işte kardeşim kalemini düşürmüş. Düşürmüş. Bakın mış muş müş miş işte ekler arkadaşlar. Burada ne gene duyulan geçmiş zaman. İşte görülen geçmiş zamanda mesela yolda şurada yol var. Çizelim yolu. Ben burada yürüyorum, tamam mı? Bu benim. Şöyle bıngıl bıngıl yürüyorum. Böyle elimi kolu elimi sallaya sallaya yürüyorum. Buradan iki tane araba geliyor, kaza yapıyor. Ben de diyorum ki arıyorum hastaneye, diyorum ki kaza yaptı. Tamam mı? Yaptı da olur ama yaptı diyelim hatta. Yap. Mesela ya da işte düştü. Düştü. Ama burada T yumuşar oluyor arkadaşlar. Bakın burada gene d, di, du, dü görülen geçmiş zaman, tamam mı? İşte öldü. D, di, du, dü. Şimdi gelelim gereklili, meli, malı. Yani mesela örnek elimizi yıkamalıyız. Yıkamalıyız. Bakın malı, meli. Bakın önemli. Önemli. Gereklilik. Yıkamalısın. Yıkamak zorunda değilsin ama ay, yıkamak zorundasın. Gereklilik. Onu yapmalısın. Anladınız mı bu? Dilek şartı da yapsa etse mesela yağmur gelse mesela ya da yağmur yağsa ya da işte kar yağsa okullar tatil olsa. Bakın bunların hepsi dilek, tamam mı? İstiyorum ben. Dilek şart. Oldu. İstek de neredeyse aynı şekilde. Sadece bunun sesi yok. İstekte de şey gelse. Burada da yani aynı şekilde denk geliyor neredeyse. Ama aralarındaki fark arkadaşlar, dilek şart annelerimizin kullandığı da mesela onu yapmalısın şey girer de. Yani annelerimizin kullandığı cümlelerde de gene dilek şart kipi vardır. Emir yok, direkt yap. Mesela otur. Direkt bir fiil ya da kalk. Direkt bir fiil. Gördünüz mü? Bu kadar basit.
Şimdi buraya gelmiş. Oturmuş fiilini tüm kiplerde çekimleyelim diyor. Hemen tüm kiplerde çekimleyelim. İlk önce haber kiplerimizi, sonra dilek kiplerimizi. Şimdi buraya geldik. Şöyle. Otur fiilini çekimleyeceğiz. Farklı bir kalem alalım. Yeşil alalım mesela. Fosfor alalım. Şimdi otur, otur, oturuyor, oturuyor, o oturuyor, oturuyor, yor. Şimdiki, şimdi, gelecekte oturacak, oturacak. Mesela oturacak, ecek, acak. Duyulan geçmiş zaman oturacakmış. Oturacakmış. Ben bilmiyorum, öyle demişler. Oturacakmış. Ha, geniş zaman atladık. Oturur. Oturur. Geniş zaman atladık. Bakın. Ur, bakın. Acak bakın. Getireyim. Şimdi. İyor eki var. Oturacak bak. Ecek acak. Sonra oturacakmış. Bakın mış mış. Sonra geniş zaman er, ar, ur, ür. Onlar. Son olarak da görülen geçmiş zaman dedik. Görülen geçmiş zamanda oturdu. Oturdu. Bakın d, di, du, du. Okey. Şimdi geliyoruz gerekliliğe. Oturmalı. Oturmalı. Bu ne? Gereklilik. Gereklilik. Sonra geliyoruz buraya. Dilek şart S, S, Si, Sü. Dilek şart. İşte otursan. Mesela otursan. Otursa. Otursa diyelim ve otur var arkadaşlar emir kipimiz olarak da. Bunların bir de olumlusu, olumsuzu, olumlusu ve sorusu var. Mesela oturdu mu? Soru. Oturdu mu? Oturmadı. Olumsuzu. Oturdu. Olumlusu ve başlamadı mı? Başlamadı mı? Ya da oturmadı mı? Bakın buraya farklı örnek vermişiz. Aynı örneği verip oturmadı mı? Ama burada mı ayrı tabii ki de. Oturmadı mı? Olumsuz bir soru. Oturdu mu, oturmadı mı? Oturmadı mı? Sorumuz bu. Şimdi geldik anlam kaymasına. Anlam kayması önemli. Şimdi anlam kayması da şöyle arkadaşlar. Kipin bir kelimenin bir eki var. Kelimenin bir eki var. Okey. Mesela atıyorum o A eki. A cümleye baktığımızda o B anlamı katıyor. Şimdi burada görelim. Misafirle yarın gidiyoruz. İlk önce fiilimize bakıyoruz ve buradan ekimizi buluyoruz. İyor. İyor var değil mi? Neydi iyor? Şimdi. Şimdiki zaman. Ama bakın. Burada diyor ki eki şimdiki zaman. Okey. Ama diyor ki yarın. Yani gelecekte.
Anlam ise gelecek. Gelecek. Yarın seni mutlaka görürüm bakın. Ür, ır, ür, ır. İşte geniş zaman eki, geniş zaman. Eki geniş zaman ama yarın diyor gene gelecek zaman. Geniş zaman. Burada gene gelecek zaman. Gelecek zaman. Zaman. Daha dün buradaymış. Şimdi bakın mış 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 neydi? Duyulan geçmiş zaman. Tamam. Neydi duyulan geçmiş zaman? Arkadaşlar dedikodu eki diyorduk duyulan geçmiş zaman. Daha dün buradaymış. Ama bakın daha dün buradaymış dediğinde dünü kastediyor. Yani geçmişten bahsediyor. Ama bakın daha dün buradaymış. Duyulan geçmiş zaman ama daha dün buradaymış. Kaydı mı anlam? Kaymadı. Evet. Bu da aynı anlam kaymamış yani arkadaşlar. Az kalsın düşecektim. Bak şimdi ecek acak. Ne? Gelecek. Ama düşecektim. O anda düşecektim. Yani o an şimdiki ne oluyor? Kaymış. Şimdiki. Şimdi diyor ki bize diyor şu boşluğu doldur diyor. Sonra da diyor dersi bitir diyor hocam diyor. Ben de eyvallah dedim. Şimdiki zaman diyor. Kipimiz şimdiki zaman. Yani şimdiki zaman iyor olacak. Anlam ise gelecek zaman. Yarın okula gidiyorum. Gidiyorum. Ya da gitmiyorum. Gidiyorum bak. İyor ekini getirdik. Ama ne oldu? Gelecek zaman eki verdi bize arkadaşlar. Evet. Kısa, çok öz ve güzel bir şekilde tekrar ettiğimizi düşünüyorum. 20 dakikalık kısa bir video oldu arkadaşlar. Bu tür videoların daha sonra gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olalım ki daha çok video gelsin, daha kaliteli videolar gelsin, daha güzel konular anlatalım. Daha çok hocayla, daha profesyonel işte sadece 7 değil 8, 9, 10, 11 tüm konular gelsin. Tüm konuların gelmesi için de abone olup like atmanız yeterli ve konuyu anlamadıysanız, yani bu konu değil farklı konuları anlamadıysanız arkadaşlar yazılı provamıza giderek o yazılı provasından bakabilirsiniz. Şimdi görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar.